Hasan Basri rahmetullahi aleyh diyor ki Nesefi'de var. Bu rukye yapılır bununla. Nazara bu ayetle rukye yapılır. Yine şurada kardeşlerimiz bunu çıkardılar. Şifa ayetleri, e, Kadı Beyzavi'nin haşiyesi Şehab'ta var bu. O diyor ki bu ayet-i kerimeleri okuyan Allah'ın inayetiyle defalarca tecrübe edilmiştir. E, kalkar. Allah Teala ona şifa verir inşallah. Fakat Efendimiz ne buyurmuşlardı? Rukiye ile tedavi Allah'ın kaderidir. Yani eğer Cenab-ı Hak bu rukiye ile ona şifa takdir ettiyse iyi olur. Eğer takdir etmediyse olmaz. Yani bütün bu okuduklarınızdan şifayı yaratacak Allah Azze ve Celle'dir. Nasıl tedavi oluyor kanser hastası? Kimi iyi oluyor, kimi olmuyor, ölüyor. Ölmesi de, olması da, yaşaması da, gitmesi de hepsi min kaderillah. Allah'ın kaderi bağlamındadır. Yani okuduk da neden iyi olmadı? E Allah Teala onun ölümünü takdir etmiştir. Peki bunlardan etki nasıl olacak? Yani onu çağır, bunu çağır değil kardeşim. Ona para ver, buna para ver değil. Bu iş ticaretle olmaz. Allah rızası için olacak. Onun için birisi size sorduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki hadis-i şeriflerini, dualarını onları söyleyin ve e, şifa ayetlerini söyleyin. Kur'an-ı Kerim وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءُ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Yani Müslümanlar için hem rahmet hem şifa. Yani okuduğunuz zaman Allah'ın inayetiyle inanarak okursak Rabbim bunlarla deva verir, şifa verir. Onu bunu çağırma. Allah rızası için kendin oku, para verme. Çünkü bu bir kurbettir, ibadettir Kur'an-ı Kerim okumak. Para karşılığında olursa o zaman bunun etkisi olmaz kardeşim. Etkisi olmaz. Allah'ın kitabını böyle para kazanma vesilesi haline getirirse insanlar, onun üzerinden yerlerse orada bereket olmaz. Ben sadece ayet-i kerimelerin e, numarasını söyleyeyim, onları yazın. Tevbe suresi on dördüncü ayet-i kerime, Yunus suresi elli yedinci ayet-i kerime, Nahil suresi altmış dokuzuncu ayet-i kerime, İsra suresi seksen ikinci ayet-i kerime, Şuara suresi sekseninci ayet-i kerime, Fussilet suresi kırk dördüncü ayet-i kerime. Bir de وَبِالْحَقِّ اَنْزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ. İsra suresinin son sayfası. وَبِالْحَقِّ اَنْزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ. İbn-i Semmak hastalanıyor. Nesefi'de var bu anlattığım. İbn-i Semmak hastalanıyor. Talebeleri alıyorlar, suyunu götürüyorlar, tahlil edecekler. Yolda nur yüzlü bir adamla karşılaşıyorlar.
O adam diyor ki bunlara, nereye gidiyorsunuz? İşte bu suyu Hristiyan bir doktor var, ona gösterecek, tahlil edecek. Ee, hocamız İbn-i Semmak'a e, oradan bir reçete alacağız. Alıyor onu, atıyor yere. Gidin diyor hocanıza söyleyin. Müslüman bir adam Hristiyan bir doktordan medet ummaz. وَبِالْحَقِّ اَنْزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ. Bu ayet-i kerimeyi okusun, elini ağıran yerine koysun inanarak. Kur'an-ı Kerim rahmet ve şifa, inanarak ayet-i kerimeyi okusun. Tabi maddi planda doktora gitsin. Bunların yanında bir de bunları yapsın. Ve bil hakki, tabi doktora gidecek, hastane fasılları olacak. Ama bunlar özel tabi. Yani İbn-i Semmak özel bir adam. Ve bil hakki enzelnâhu ve bil hakki nezel. Allah'ın inayetiyle şifa buluyor kardeşlerim. Bununla alakalı yani dualar var. Peki şunu da söyleyeyim. Böyle hemail diyorlar veya muska diyorlar. Onları böyle asabilirler mi boğazlarında, olur mu bunlar? Kur'an-ı Kerim okuyabilen birisinin asması doğru değil. İbn Ömer radıyallahu anhuma çocuklar yanına geliyor, onlara şifa ayetlerini öğretiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen duaları öğretiyor. Allahumma rabben nas ezhibil ba'se işfi ente şafi la şifa'e illa şifa'uk var. Onları okuyor, benzer rivayetleri okuyor. Ee, ama çocuk küçükse o zaman bunları yazıyor, boynuna asıyor. Yani yeni doğan bir çocuk var, boynuna asabilirsiniz. Etrafını sarılır, ayet-i kerimeler helaya vesaire girdiğinde kapalı olursa bu olabilir. Ama büyükler bizzat bu ayet-i kerimeleri, şifa ayetlerini okuyacaklar, ezberleyecekler veya ezberleyemiyorlarsa okuyacaklar. Bir de Hac suresinin elli sekiz ile altmış beşinci ayet-i kerimeleri. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, bu ayet-i kerimeler zaten baktığınızda görürsünüz, hepsi Allah Teala'nın esmasıyla bitiyor bu ayet-i kerimeler. elli sekizden altmış beşe kadar. Peki bu ayet-i kerimeler içinde İsm-i Azam da var. Kim bunları okursa Allah Teala'nın inayetiyle eğer Rabbim takdir ettiyse bunun belası, sıkıntısı gider. Ama nasıl gider? Kimisi gitmez. Hani bütün bunlar kader planında oluyor. Soruyor ya Ebu Hizame'nin babası, ya Resulallah bu rukyeden, tedaviden, bu sığınmadan bize haber verir misin? Hel teruddu min kaderillahi şey'en. Rukye yaparsak kaderden bir şeyi geri çevirebilir mi? Yani Allah Teala sizin altmış yaşında ölmenizi murad etti, takdir ettiyse, en büyük alimler, meşayih kiram gelseler, sabahtan akşama kadar Kur'an-ı Kerim okusalar, o adam ayağa kalkabilir mi? Kalkamaz. Neden?
E çünkü Rabbim onun o Kur'an-ı Kerim ayetiyle şifa bulmasını ezelde takdir ettiyse o zaman şifa bulur. Eğer takdir etmediyse ayağa kalkamaz. Hiye min kaderillah. O rukiye ile şifa bulması ya da bulmaması, bütün bunlar kader planında değerlendirilmelidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Gördüğünüz gibi hadis-i şeriflere, ayet-i kerimelere bir nizam dahilinde baktığınız zaman hiçbiri diğeriyle taarruz etmiyor. Hadisler sahihse onların nasıl muazzam bir muvazene içinde olduklarını görüyoruz Allah Teala'nın inayetiyle.